Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle yayınladığı mesajda şunları söyledi. 1 Mayıs İşçi ve Emekçiler Bayramı, işçi ve emekçiler tarafından dünya çapında kutlanan birlik, dayanışma ve haksızlıklarla mücadele günüdür. 1 Mayıs, barış, demokrasi ve güvenli gelecek için mücadele günüdür. 1 Mayıs, alın terinin, emeğin günüdür. İşçilerimizin döktüğü alın teri, verdiği emek, üretime sağladıkları katkı, geleceğe güvenle bakmamıza neden olmakta, yarınlarımıza ışık olmaktadır. Maalesef bu yıl tüm dünyayı ve Türkiye'yi saran koronavirüs tedbirleri kapsamında 1 Mayıs'ı sokaklarda kutlayamayacağız. Ama bizler bu zor günlerde bu ülkenin bir emekçisi olarak işçiye, alın terine ve emeğe değer veren bir anlayışla çalışmaya, üreteni ve üretimi önemseyerek görev yapmaya, emeğin ve emekçinin yanında olmaya devam edeceğiz. Bu zor günlerde gece gündüz demeden tüm risklere karşı halkın sağlığı için fedakarca çalışan başta sağlık emekçilerimizle gıda, basın, banka, ulaşım, temizlik, market, eczane ve kargo sektörü gibi alanlarda çalışan emekçilere, Covid-19 salgınıyla 7/24 mücadele eden Edirne halkına bu zor günlerde hizmet edebilmek için günlerdir canla başla çalışan belediye personelime verdiği emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. 1 Mayıs'ın ülkemize ve dünyaya barış, kardeşlik, sağlık getirmesini diliyorum.